Çocuklarının daha kaçırıldığı iddiasıyla H D P'yi sorumlu tutan ailelerin üç Eylül iki bin on dokuzda başlattığı oturma eylemi bin iki yüz on üçüncü gününde de devam ediyor. sekiz yıl önce on beş yaşındayken kaçırılan kızı Aysun Arslan için oturma eylemine devam eden anne Aydan Arslan, kızını almadan gitmeyeceğini söyledi.
Yaklaşık dört sene yakındır biz buraya eylemimizi sürdürüyoruz. Sekiz senedir evladımı benden koparmışlar o vicdansızlar. Ben evladımı istiyorum. Evladımı H D P'den istiyorum. Evladımı almadan kalkmayacağım burada. Aysun'um, eğer beni görüyorsan yavrum, ne olur artık geri dön. Kurban olayım, artık geri dön ne olur. Kapım sana sonuna kadar açıktır, korkma. Seni gözünü korkutmuşlar ama korkma yavrum. Güvenlik güçlerimize teslim ol. Devletimize teslim ol yavrum.